Evet arkadaşlar, tarih yirmi Mart iki bin yirmi, günlerden cumartesi. Aşıcı Fahrettin hocamla yine beraberiz Kalabaklı köyünde.
Yarma aşı yapacağız.
Yarma aşı yapacağız. Daha önceki aşılarımızı motorla, bıçkı motoruyla yapıyorduk. Bu yarma aşı. Buyur Fahrettin hocam.
Düzgün bir yer aradık. Kesimimizi yaptık.
Temizliğini yapıyor.
Aşı kalemlerini iki tane koyacağım. Poyraz, lodos yapacağım. Bu taraf Poyraz, bu taraf lodos. Onun için bu şekilde yapıyorum. Ve yardım.
Kılavuzla açıyor.
İki tane kalem aldım. Şöyle. Şöyle açtırıyoruz hafif. Şöyle. Ve yavaş yavaş. Evet, indirdik.
Yandan
Güzelce. Evet. Evet. Şimdi bir tane de buraya koyacağım. Bunu da ters taraftan yontuyorum. Ters taraftan yontmamın sebebi aşı kalemleri birbirine değmesin diye. O, onu da o şekilde yapıyoruz. Şunu da koyduk ve çekicimiz yardımıyla arkadaşlar bu aşımız Allah'ın izniyle tutar. Çünkü cevizde yarma aşı konti garanti diyebilirim sizlere. Evet, güzelce yaptık. Şimdi vurduğumuz yerleri temizlemek maksadıyla
ölü noktaları aldı.
ölü noktaları aldık.
Evet.
Evet, kola şişesini geçirdim.
Şimdi Salih Hocam, şuraya toprak
Orta yerine, açık kalan yere.
kaçmasın istiyoruz. Yani bunu bir yaprak yardımıyla da halledebiliriz. Şöyle biraz toprak koyalım.
Hemen yanı başından açtık toprağı.
Evet. Aynı tarlanın toprağı. Şişemiz aşağıya düşmesin diye sıkıştırıyoruz. Evet. Görüyorsun bak, kenarlara yapıyorum.
Hı hı.
Tepme işini kenarlara yapıyorum. Aşılıkları hiç zarar verdirmiyorum. Evet. Böyle. Tamam. Buralara da
Daha sonra su tut.
evet su tut süreceğiz. Ve aşımız böylelikle.
Sona erdi.
Evet.
İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda.
Evet.
Bunda kesim motoruyla yatak açma işlemi.
Evet. Yatağımızı açtık.
Öncekini
Yatağımızı
yarma yapmıştık kamayla. Bunu da kesim motoruyla açma yapıyoruz. Aşağılarını testereyle kesti. Niye kesti?
suyu aksın diye.
Suyu aksın diye. O acı suyu, zehirli suyu dediğimiz suyu aksın diye. Yoksa öbür türlü aşıyı boğar. Aşıyı kurutur, gelişmez ve tutmaz. Kenarlarını da temizledi. Şimdi iç yatak kısmını temizliyor Fahrettin Hoca. Testerenin kalan kırıntılarını alıyor. Bir noktaları.
Şu gözleri de alıyoruz bak. Şu gözler var ya. Aşıdan önce patlamasın diye o gözleri temizliyoruz. Varsa göz. Şu gözleri.
Evet. Önemli bir nokta arkadaşlar.
Evet. Onları temizledik.
Bunlar alınmazsa tabii ki kuvvet o gözlere gidecek. Onlar önce patlayacak.
İki taraftan da aynı şekilde alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yine aşı çubuğumuzda üç göz var. Yine kabuk kabuğa denk gelmesi çok önemli.
Tamam. Önceden hazırladığımız kola şişesini
Bakıyor.
koyalım. Ve yine şuraya
Ortasına toprak gitmesin diye yine orayı kapatıyor. Yer kısmı.
bir dakika. Şunu alalım.
Arkadaşlar toprak döktükten sonra mutlaka tepme çubuğuyla sıkıştırmak lazım toprağı. Hava almaması için, ama kenarları, yani ağaçla kolanın arasındaki o boşluğu mutlaka toprak olması lazım. Mutlaka toprak her yere ulaşması lazım. üç yüz altmış derece. Her bölgeye. Eğer pet şişeyle ağacın arasında boşluk kalırsa aşımızda tutmama riski olabilir. Çünkü güneş yakacağı için aşımızın tutmama ihtimali yüksek olabilir.
Bu da böyle.
Buna dikkat edelim, boşluk kalmasın. Evet arkadaşlar, ikinci aşımızı da böylece bitirmiş olduk. İyi seyirler.
Ve aşı kalemlerimizi şu ağaçların geçen seneki sürgünlerinden alıyoruz. Mesela şu sürgünden aldık şöyle. Mesela şunu aşı kalemi yapacağız. Değil mi? Şuradan kestik. bir, iki, üç. Üçüncü gözün üstünden. Bu bir aşı kalemi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayıyorsunuz.
Aynı şekilde bu şekilde böyle hep aşı kalemi. Şöyle yaptık. bir, iki, üç veya dört olur fark etmez. Ama aşılıkları muhakkak bu ağaçların taze sürgünlerinden yapıyoruz. Geçen seneki sürgünler bunlar. Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
İyi seyirler, kolay gelsin.
İyi seyirler.